James Stamati ve Enis Young'ın teknolojiyle reklamı restoranlardaki hesap kutusunda birleştirerek bir ilke imza attılar. Ad Box adını verdikleri alışılmışın dışındaki bu proje, dünya üzerinde daha önce hiç denenmemiş bir proje olarak ilk kez karşımıza çıkıyor. Bu kutular şimdiye kadar on üç markaya ait kırk mekanda haftada yüz elli bin kişiye ulaştı.
Ad Box e, kelime anlamıyla da kutunun içine reklam ekle. Hani advertisement'ın ad'i ve to ad'in ad'i İngilizceden hani kaynaklı kullandığımız bir isim aslında. E, çıkış noktamızda bizim için e, oturaklı, insanların yemek yediği, vakit geçirdiği restoran ve kafeler e, ön planda tutulmalı ve mutlaka hesap masaya gitmeli. E, masaya giden hesaplarda e, restoranların ve kafelerin mevcut kullandıkları hesap sümeni, işte çeşitli kaplar veya zaman zaman yaratıcı bardaklar, tabaklar kullanılıyordu. Dedik ki bunları biz e, mekanla anlaşıp kaldıralım. Onun yerine kendi tasarımımız olan Ad Box kutularını verelim ama yine de restorana tasarım hakkı tanıyalım. Hani mutlaka restoranın kendi bünyesinde bulunan kurumsal kimliği olabilir ya da dekorasyonu olabilir ama kendi bünyesinde bulunan bir malzemesi olsun. Kullanırken zorluk çekmesin diye. O yüzden işin tasarım boyutunu da planlayarak böyle bir reklam mecrası yarattık. Kutunun en önemli özelliği açıldığı zaman tıpkı bizim çocukluğumuzdaki müzik kutuları gibi reklam filminin oynamaya başlaması. Tabii ki bu belirli sayıda restorana ve kafeye ulaştığı zaman bir network anlamına geliyor. Bu network'te reklam veren için kullanışlı, hedef kitleye yönelik, rahat erişebilecekleri bir mecra haline geliyor. Ad Box projesi bizim için şöyle bir gurur kaynağı. Dünyada ilk defa deneniyor. Hani sadece Türkiye'de ilk defa deneniyor veya yurt dışında Amerika'da gördük, işte Uzak Doğu'da gördük, buraya getirdik durumu yok. Ad Box dünyada ilk defa denenen, ilk defa hayata geçen bir proje ve ilk defa Türkiye'de, İstanbul'da hayata geçen bir proje. O yüzden e, biraz heyecanlıyız bu konuda. E, patent hakkı bizde. Adbox'ın tamamıyla fikir babası, anası biz olduğumuz için. E, ama hani bunun da sonucunda belirli Akdeniz ülkelerinde e, özellikle Türkiye ile yeme içme alışkanlıkları benzer e, özellikler gösteren Akdeniz ülkelerinde bu projeyi de hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Ama çıkış noktasında dediğim gibi Türkiye'de de ilk defa ama ana olarak dünyada hiç böyle bir reklam mecrası kullanılmadı daha önce. Hesap sistemi normal şartlarda e, Yemek yendikten sonra, içki içtikten ya da tatlınızı yedikten sonra veya sadece bir bardak su da içebilirsiniz. Restorandaki garsondan o anda hesabı istemeniz aslında start alan, son olarak garsonlara bırakmış olduğunuz bahşişle, tiple son bulan bir aslında süreç. Biz o süreci her restoranda ilk etapta biraz araştırdık. Baktık hani nerede ne kadar sürüyor. Bu da yaklaşık olarak ortalamada aslında masanızla bir garson ilgileniyorsa beş dakikalık bir organizasyon. Yani siz hesabı istiyorsunuz, garson arkadaş hesabınızı yazıp masanıza getiriyor. Ödemeyi yapıyorsunuz nakit veya kredi kartıyla. Daha sonra arkadaş kutuyu alıp veya kullandığı materyali alıp geri götürüyor. Ondan sonra da tip almak üzere para üstünüzü getirdiği zaman tipini de alıp ondan sonra işlem sona eriyor. Bu noktada bizim içinde bulunduğumuz iki tane an var. Kutunun açılma kapanma anları. Kutu ilk hesabı görme amacıyla açılıyor. Böylelikle bize orada yaklaşık olarak efektif kullanım alanı yaklaşık otuz kırk saniyelik bir ortam doğuyor. İnsanlar ödeme yaparlarken otuz kırk saniye mevcut o anki reklam filmini rahatlıkla seyredebiliyorlar. Bu belki bir bankanın kredi kartı da olabilir veya işte oturduğunuz mekandan, restorandan çıkıp bir sinemaya gideceğiniz için bir film fragmanı da olabilir. Tamamıyla bizim yaratıcılığımızla reklam verenle oturup karar verdiğimiz bir spot. Ondan sonra kutu kapandığı takdirde reklam filmi duruyor. Kutu ikinci kez masaya geldiğinde tekrar açıldığında aynı film tekrardan dönüyor. Aslında reklam için önemli bir ayrıntıdır. Aynı tüketiciye üç kere ulaşmak. Çünkü önce görecek, algılayacak ve satın alma isteği uygulanacak. Hissedecek artık satın alayım ben bunu ya sinemaya gideyim veya bu kredi kartıyla ödeyeyim diye. O yüzden biz aslında iki kereyi bir kere de yakalamış oluyoruz aynı masaya. Ee, buradaki en belirgin tepki şaşırma. Çünkü hiç kimse bu tip bir kutunun içinden, aslında kutu dediğiniz kelime içinden ilginç bir şeyler çıkacağı anlamına geliyor. Kimin eline bir kutu verseniz mutlaka açıp bakmak ister. Hani içinden şeker çıkar, oyuncak çıkar, mutlaka bir hediye vardır. Hani kutunun böyle bir altyapısı var. O yüzden masaya bir kutu getirdiğiniz zaman, bu hesap kutusu da olsa insanlar mutlaka açıp içine bakıyorlar. Öncelikle hesabı görmek için ama sonradan özel tasarım bir şey olduğundan dolayı hani nedir acaba diye açılıyor, bakılıyor ve en önemli tepki şaşırma. Çünkü dediğim gibi ilk defa görüyorlar. Yani bütün dünyada ilk defa görülen bir şey. Ee, en önemli tepkisinin de şaşırmak olmayı gerektiriyor bir noktada. Çünkü açıyorlar, bakıyorlar. Ondan sonra biraz daha eğlenceli kısım başlıyor. Çünkü her şaşıran kişi mutlaka yanındakine gösteriyor. Bu sefer kutunun aa gördün mü?
Ee, siz de görün, siz de bakın, ellediniz mi? Aa çok ilginç, biraz kurcalamak. Klasik hani insan doğasında olan bir şey. Aa nasıl çalışıyor bu? Bir daha açıp kapatalım falan. Bazen bozmaya çalışmak. Hani bozuluyor mu gibi. Ee, ama aslında bunlar bizim reklamcı olarak baktığımız zaman hoşumuza giden ve gerekli şeyler. Çünkü reklam verenle konuştuğumuzda biz bunu iddia ediyoruz. Bu kutu masada eğer açılıyorsa bilin ki masadaki herkes görüyor. Çünkü bir kişi normalde hesabı açar, bakar, ondan sonra kapatır, öder. Ya da ortak bir ödeme söz konusuysa herkesten bir şey alır, işte ödeme alır, kredi kartı alır vesaire. Ama böyle bir şey olduğu zaman bir kişi bile ödese önce adisyonu alıyor içinden, sonra herkese göstermeye başlıyor. Bu da reklam veren için aslında en önemli şey, masadaki herkese ulaşmak. Bir restoranla başladık. Şu anda on üç farklı markada ve onların bütün şubelerinde varız. Yaklaşık kırka yakın nokta anlamına geliyor. Yeni yapmış olduğumuz bu ay itibariyle anlaşmalar var ve bunlar tek marka ve zincir restoranlar. Türkiye'nin en büyük zincirlerinden bazılarıyla çalışmaya başlayacağız. O yüzden hani büyümemiz de tam hedeflediğimiz şekilde gidiyor. Ve yıl sonunda sanırım bir milyon doları yakalayacağız. Yatırım olarak tabii ki.
Enis Yangın reklamlı hesap kutusu Adbox'ın tasarım ve teknik kısmını şöyle anlatıyor.
İlk başta tamamen kutunun dizaynından çok boyutlarına ve çok ağır olmamasına özen göstermeye çalıştık. İşte dedik bu bunu garson arkadaşlar ta- taşıyacaklar. İşte bunun maksimumda yarım kilo olması gerekiyor ve boyutunun çok fazla büyük olmaması gerekiyor ki aynı anda üç dört kutuyu ya da altı yedi kutuyu aynı yerde muhafaza edebilsinler diye. Sonuçta bu bir işletmenin büyüklüğüyle doğru orantılı olacak. Yani çok ufak bir işletmede eğer bu kutuları kutuların görsel açıdan bir rahatsızlık doğacak bir alan oluşursa bu işletmecinin istemeyeceği bir dezavantaja dönüşeceği için biz de o tarzda bir çalışmaya gittik. İlk başta e, kutunun dizaynını belirledikten sonra ağırlık üstünde ve şarj ömrü üzerinde çalışmalar yaptık. Şarjın uzun gitmesi gerekiyordu. E, görüntü kalitesinin çok iyi olması gerekiyordu. Özellikle reklam verenler çok fazla dikkat ediyorlar. Çünkü onların kendi e, reklamları orada oynayacağı için görecekleri, müşterilerin göreceği görüntünün onlara yeterli olması gerekiyor. O yüzden biz onlar için özel L E D ekranlarda çalıştık. L E D ekranları çalıştıktan sonra onların şarjının uzun gitmesine özen gösterdik ki işletmeler zorluk çekmesin diye. Adbox hayata geçti ve ivmeyle beraber, bu yaşadığımız ivmeyle beraber gitgide yükseliyor.